Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok kritik ve belki de Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek bir konuyu konuşalım istiyorum. Ki bu konuyu vesile eden gelişme de bugün günlerden 6 Eylül Cumartesi günü. Dün akşam yayınlanan resmi gazeteyle Sayın Cumhurbaşkanı birkaç tane üniversiteye rektör ataması yapmış durumda. Benim mensup olduğum üniversitede dahil olmak üzere. Ama bu konu, hani anlatacağım konu aslında sadece akademisyenlere değil aslında. Bence çocukların aldığı eğitimden gelecekte tedavi olacağınız doktorlara, hukuk sisteminin işleyişinden teknolojik gelişmelerimize kadar her şeyi etkileyeceğini düşünüyorum. Bunda konuşacağımız konuda Türkiye'nin yüksek öğretim sisteminde yaşanan ve akademik dünyayı derinden değiştiren bir olgu. O da parasailing olgusu. Çok ilginç gelecek size belki ama parasailing, bilmiyorum duyanlarınız var mı? Tatil yerlerinde belki görmüşsünüzdür. Paraşüte benzer bir şey ama bir sürat teknesinin arkasına bağlanıyorsunuz bir iple, paraşüt gibi bir şeyle. O paraşütü saldıkça, yani o parasailing işte onu saldıkça iki kişiye kadar da binilebiliyor. Bir veya iki kişi binebiliyorsunuz. Yukarıya doğru sizi salıyor. İşte sürat teknesi sizi çekiyor. Siz de onunla beraber gidiyorsunuz. Evet, işte bu parasailing'den bahsedeceğim akademideki. Şimdi ilginç bir konu aslında ama onu da şöyle söyleyeyim. Ben bu konuyla ilgili Discover Education dergisinde bir makale yayınladım. Makaleyi de açıklama kısmında bulabilirsiniz linkini. Zaten açık erişimle makale konulu. Dolayısıyla herhangi bir işte kurumsal üyelik veya kütüphane üzerinden veya üniversiteden bağlanmadan da makaleye ücretsiz, İngilizce dilinde tabii ki makale ama makaleye erişmeniz mümkün. Bu makaleyi birazcık anlatacağım aslında hazır bu vesileyle. Hani bu rektör atamalarını duymuşken hani ondan motive oldum diyelim. Şimdi bu parasailing'i duyduğunuzda tabii dediğim gibi aklınıza bilenler Antalya'da, Bodrum'da veya herhangi bir deniz kenarında yapılan o renkli paraşütlü eğlenceli aktivite geliyordur muhtemelen ama bugün konuşacağımız parasailing o deniz sporuna benzer ama tabii sadece metafor olarak benzer. Gerçekliği ise aslında çok daha farklı bir şey aslında ve bence de endişe verici ve hepimizin geleceğinde konuşmanın başında söylediğim gibi doğrudan etkileyen bir gerçeklik. Bu nedir bu? Da Türk üniversitelerinde yaşanan siyasi atamaları anlamak için geliştirdiğim bir yeni terim ve maalesef de akademik dünyada yaşadığımız bir olgu parasailing. Şimdi bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Çünkü bu sadece üniversiteleri ilgilendiren teknik bir mesele olmayacak. Dediğim gibi yarın hastaneye gittiğimizde karşılaşacağımız doktorun eğitim kalitesinden tutun da çocuğumuzun öğretmeninin yeterliliğini, kullandığımız teknolojik ürünleri geliştiren mühendislerin bilgi birikimini veya işte adalet sisteminin işleyişini etkileyecek hukuk fakülteleri kanalıyla. Çünkü hani hepimizin günlük hayatını doğrudan şekillendiren kritik bir mesele olduğunu düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin akademik geçmişine baktığımızda makalede de aslında bundan bahsediyorum. Gerçekten gurur verici bir miras görüyoruz. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden beri gelen, süre gelen aslında güçlü bir yüksek öğretim geleneği var ülkemizde. Darülfünun'dan 1900'lerin başında kurulan Darülfünun'dan Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte hayata geçirilen İstanbul Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi gibi prestijli kurumlara kadar uzanan köklü bir akademik gelenek söz konusu. Ki o dönemlerde akademik özerklik, yani üniversitelerin kendi kendilerini yönetmesi hikayesi, kendi standartlarını belirlemeleri, bunlar temel bir ilke olarak görülüyor. Her ne kadar tabii ki zaman zaman siyasi müdahaleler olsa da.
Ama özerklik anlayışı aslında Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde var. Yani Atatürk'ün modernleşme projesi kapsamında kurulan üniversiteler Batı'dan da gelen bilim insanlarıyla birlikte biraz aslında özgür düşüncenin ve bilimsel araştırmanın merkezi haline geliyorlar. 1950'lerden sonra da üniversite sayısının hızla arttığını ve yeni fakülteler ve bölümler açıldığını, teknik üniversiteler kurulduğunu görüyoruz. Bu dönemde de hatta aslında hala akademik topluluklar kendi rektörlerini seçiyorlar. Yani kendi kendilerini bir nevi yönetiyorlar ve kendi akademik kadrolarını belirliyorlardı. Ama 1980, 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra kurulan Yükseköğretim Kurulu, yani bildiğimiz YÖK, akademik özgürlük açısından aslında adeta bir dönüm noktası oldu Türkiye'de üniversiteler için. Bu kurum başlangıçta eğitim kalitesini arttırmak ve üniversiteler arasındaki koordinasyonu sağlamak amacıyla kurulmuş gibi görünse de zaman içerisinde bir merkezi kontrol aracına dönüştü. Ve YÖK'ün kurulmasıyla birlikte üniversite rektörlerinin atanması sürecinde siyasi iradenin etkisi giderek arttı. Ve artık aslında akademik topluluk, yani işte profesörler, doçentler neyse kendi liderlerini özgürce seçemiyorlardı. Ki 1992 yılında, işte 1991'de bir koalisyon hükümeti kuruluyor biliyorsunuz, CHP, DYP, aslında DYP, CHP koalisyon hükümeti. Bu koalisyon hükümetinin başbakan yardımcısı da işte TÜBİTAK'ın vesaire bağlı olduğu bir bilim insanı aslında, Erdal İnönü. İsmet İnönü'nün oğlu bildiğiniz gibi SHP, CHP dedim orada, özür dilerim, SHP, DYP koalisyonu, SHP lideri Erdal İnönü. Ve Boğaziçi Üniversitesi de o sırada yani Boğaziçi Üniversitesi'nin öncülüğünde bir Boğaziçi Üniversitesi'nin akademisyenler kendi rektörlerini seçmek için bir mekanizma geliştiriyorlar ve o sistem o dönem için nispeten, yine tabii ki tamamen değil ama nispeten demokratik bir çözümle sonlanıyor. Ne oluyordu? İşte bu sistemde 1992 yılında getirilen sistemde öğretim üyeleri kendi aralarından 3 tane aday seçiyorlardı. İşte YÖK bu adayları değerlendirip Cumhurbaşkanı'na sunuyordu. Esasen yani YÖK'e farklı sayıda adaylar gidiyordu bir sıralama sonucunda. İstediğiniz diyelim ki 20 tane aday oldu aslında. Bu 20 adaydan sanırım 6 tanesinin isimleri YÖK'e gönderiliyordu. YÖK de bunların 3 tanesini Cumhurbaşkanı'na gönderiyordu. Cumhurbaşkanı da bu 3 aday arasından, YÖK'ün gönderdiği 3 aday arasından, ki aslında YÖK'ün de o 6 adayı kafasına göre 3'e de düşürebiliyordu. O da ilginç bir husus aslında. Tamamen demokratik olduğu söylenemez ama 3 aday arasından Cumhurbaşkanı birini seçip atıyordu. Ve en azından nispeten, yani yine tabii ki mükemmel değil ama nispeten akademik camianın tercihi dikkate alınıyordu. Ki bu sistem 2016 yılına kadar, yani tam yaklaşık 24 yıl, 1992'den 2016'ya 24 yıl yapıyor değil mi? 92, 2002, 2012, 2026, evet. 2016 pardon, 24 yıl. 24 yıl boyunca işledi. Ama işte 2016'nın Kasım'ında bir gelişme oldu. Belki bilenler bilirler. İşte o 2000 Temmuz'daki darbe girişiminden sonra, başarısız 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Kasım ayında yaşanan bir gelişme oldu. O da Türk yüksek öğretiminde yeni bir dönemin başlangıcı oldu esasen. Ve bu dönem maalesef akademik özgürlük açısından ileriye gidiş anlamına da gelmiyordu açık konuşmak gerekirse. Ne oldu? Boğaziçi Üniversitesi için YÖK tarafından önerilen 3 tane aday vardı. Tabii hangileri olduğunu da bilmiyoruz, en azından kamuoyuna açıklanmış değil ama Sayın Cumhurbaşkanı o zamanki Erdoğan Bu üç adaydan herhangi bir tanesini atamadı. Yani atamak istemedi ya da tam dediğim gibi şeffaf olmadığı sürece hiç bilgimiz yok ama ve tabii bu atamama kararı da değil aynı zamanda aslında. Çünkü bir noktadan da 24 yıldır o işleyen sistemin tamamen kaldırılması anlamına geliyordu. Ki bu tarihten itibaren tüm üniversite rektörleri hem devlet hem de vakıf üniversitelerinde aslında doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından atanmaya başladı. Vakıf üniversitelerinde mütevelli heyeti isimler öneriyor, Cumhurbaşkanı atıyor. Devlet üniversitelerinde YÖK internet sitesine bir ilan veriyor. O ilana başvuruyorsunuz. YÖK'le sizde böyle bir mülakatlar yapılıyor falan. Ben 2020 yılındaki başvuruyu yapmıştım. Onu da söylemiş oldum. 2021 yılındaki pardon 20 sonundaki ve 21 yılındaki atama öncesinde, Melih Bulu ataması öncesinde bana işte yani sordukları sorular arasında evli misin, kaç çocuğun vardı bile vardı. Onu da zaten daha belki bir yayında sanırım 2021 Temmuz ayında anlatmıştım. YÖK mülakatında. Ve işte hem devlet üniversitesinde hem vakıf üniversitesinde Cumhurbaşkanı atıyor. Akademik camianın hiçbir söz hakkı yok. Web sitesinde dediğim gibi YÖK'ün sitesinde rektörlük pozisyonları ilan ediliyor. Adaylar başvuruluyor. İşte YÖK'te bir değerlendirme yapıyor, yapmıyor artık neyse. Ve Cumhurbaşkanı'na sunuyor. Cumhurbaşkanı da bir karar veriyor. O karar da YÖK'ün başvurdukları arasından mı oluyor, olmuyor mu? O konuda da açıkçası bir şeffaflık söz konusu değil. Ve neden atandığına yönelik de bir şeffaflık söz konusu değil. Yani neden mesela A kişisi değil de B kişisi atandı? Neden B kişisinin üstü çizildi de C kişisi atandı? Bunları bilmiyoruz tabii ki. Şimdi bu değişiklik sadece prosedürel bir düzenleme de değil aslında bence. Yani akademik dünyada paraşüting, paraşütle atama diye bir olgu var aslında. Dünyada var bu, Türkiye'de değil sadece. Bu Türkiye'deki versiyonunun bence resmi başlangıcıydı. Çünkü uzun süre düşündükten sonra aslında bu terimin Türkiye'ye biraz da tam olarak yansıtmadığına karar verdim ve paraşüting yerine, yani paraşütle atama yerine parasailing terimini önermeye karar verdim. Şimdi bu metafor değişimi neden gerekli? Hangi ülkelerde bu var? Onları konuşalım isterseniz birazcık. Bu paraşüting terimi araştırdığım kadarıyla ve makalede de bahsediyorum zaten, Güney Kore'de ortaya çıkmış ve orada siyasi bağlantılarla yapılan atamaları tanımlamak için kullanılıyor. Ki Kore literatüründe bu konu oldukça detaylı bir şekilde incelenmiş. Makalede de atıfta bulunuyorum. Lee ve Ru'nun araştırmalarında Kore'deki code appointment sisteminin nasıl işlediği anlatılıyor. Ama bu metafor Türkiye'deki durumu tam olarak anlatmakta eksik kalıyor. Çünkü paraşütingde ne oluyor? Paraşütle atlama nedir? Hani ben yapmadım hiç burada, onu da söyleyeyim. Parasailing yapmışlığım var. Paraşütle atlama hiç yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum itiraf etmek gerekirse. Kişi uçaktan atlıyor, paraşütü açılıyor ve işte yer çekiminin, gravitasyon gücünün etkisiyle aşağıya düşüyor. Tabii nereye kadar düşeceği büyük ölçüde rüzgar ve diğer doğal faktörlere bağlı. Hani kontrol tabii ki birazcık var ama sınırlı. Bağlantısı yok herhangi bir şeyle o sırada. Yani paraşüt dışında yerle bağlantısı yok. Ve bir kez düştükten sonra da paraşüt topladı mı işi bitiyor aslında. Parasailing ise tamamen farklı bir dinamik. Ne oluyor parasailing'de? Parasailing yapan kişi denizde veya işte göllerde nerede yapıyorsa artık bir tekneye bağlı. Tekne onu çekiyor ve hızını kontrol ediyor, yönünü belirliyor. Tekne belirliyor. Ve en önemlisi de sürekli bir bağlantı var. Yani halatla bağlı oldukları için teknenin operatörü parasailing yapan kişi istediği yere götürebiliyor. İstediği yükseklikte tutabiliyor. İstediği zaman da aşağı indirebiliyor. Tabii ki bir mekanizmada bozukluk olmadığı zaman, ki öyle aslında şeyler de oluyor biliyorsunuz. Düştü vesaire falan gibi ip koparsa.
Ama normal işlediği takdirde bu bağlantı hiç kopmuyor. Şimdi bence Türkiye'deki atamaların gerçek doğasını çok iyi anlatıyor. Çünkü parasailing yapan akademisyen atandığı kurumla bir organik bağ yok. Sürekli olarak kendisini atayan siyasi güçle veya siyasi mekanizmayla bağlantı halinde. Kararları, politikaları bu bağlantı çerçevesinde şekilleniyor ve en önemlisi aslında akademik kriterlere göre değil de siyasi sadakat ve uyuma göre değerlendiriliyor. Ki Türkiye'de de işte Ocak 2021'de başlayan süreçte biliyorsunuz bence bu olgunun en çarpıcı ve en çok tartışılan örneklerinden bir tanesi oldu. Tekrar tekrar anlatmaya gerek yok bence. Hani o zamanki atamada ne oldu diye. İşte Melih Bulu atandı Boğaziçi Üniversitesi rektörlüğüne. Tepki de çekti bu atama. Çünkü Bulu'nun üniversiteyle aslında çok da böyle bir organik bağı yoktu. Yani orada eğitim almamıştı. Orada resmi işte tam zamanlı bir öğretim üyesi olarak çalışmamıştı. Yarı zamanlı olarak sanırım bir iki ders vermişliği olmuş ama araştırma yapmamıştı o üniversiteyle ilgili olarak veya o üniversite kapsamında, o üniversitedeki yazarlarla ortak çalışmaları yoktu vesaire. Ve akademik geçmişte sorgulanmaya başladı. Çünkü araştırma yayınları yetersiz bulunuyordu ve açıkta bir siyasi kimliği vardı. Bir siyasi parti üyesi olduğu geçmişte biliniyordu. Ve tabii Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleri aylar boyunca bu atamayı protesto ettiler. Sosyal medyada da işte bu gündeme geldi. İşte uluslararası akademik camiada da böyle bir şey oldu. Birçok üniversite işbirliklerini gözden geçirme kararı aldı vesaire. Ama sonra Temmuz 2021'de aniden Melih Bulu görevden alındı. O görevden alınmanın da neden olduğunu bilmiyoruz bu arada. Yani bir açıklama yok. Yani niçin atandı, hangi kriterlerle atandı ve neden görevden alındı, hangi konuda başarısız olduğu da görevden alındı onu da bilmiyoruz. Ve yerine yardımcısı atandı. Ve o üniversitenin öğretim üyesiydi atanan yardımcı ama yine de akademik camianın tercihi değil gibi seçimle vesaire atanmadı. Onu da söylemek lazım. Hatta kendisine karşı bir güvensizlik oylaması da yapılmıştı onun öncesinde. Ve yeniden atandı bu arada. Bugün sabah itibariyle veya dün gece itibariyle diyelim. Ve işte bu dönemde de aslında akademisyenlerin hani o parasailing olgusunu gördü. Yani parasailing olgusu gözlemlenmeye başladı diyelim. Çünkü Türkiye'deki bütün üniversitelerde olduğu gibi aslında. Şimdi tabii nedir bu parasailing? Yani bunu biraz psikolojik ve toplumsal etkilerin derinliğine bakalım isterseniz. Yani parasailing bence sadece idari bir sorun değil. Onun çok daha derin ve psikolojik ve sosyal etkileri olduğunu düşünüyorum. Çünkü düşünün 20-30 yıl boyunca çalışan, araştırma yapan, yayın üreten, öğrenci yetiştiren, akademik basamaklara titizlikle tırmanan, yanlışıyla doğrusuyla öğretim üyeleri şimdi birdenbire siyasi bağlantılarla atanan kişilerin kendilerinden üstün pozisyonlara geldiklerini görüyorlar. Dediğim gibi Türkiye'de hemen hemen her üniversitede oluyor burada. Onu da söyleyelim yani tek bir üniversite için konuşmayalım. Bu durum tabii akademik motivasyonu ciddi şekilde etkiliyor. Çünkü genç araştırmacılar ne işe yarar ki bu kadar çalışmak, bu kadar araştırma yapmak, bu kadar yayın üretmek? Sonuçta siyasi bağlantım yoksa zaten ilerleyemem düşüncesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu da tabii beyin göçünü hızlandıran bir olgu. Ben de görüyorum etrafımda, kendi alanımda veya diğer alanlarda en yetenekli akademisyenlerimiz yurt dışına gidiyor veya daha kötüsü şu anda yeni akademisyenler gelmiyor. Genç akademisyenler, doktorlarını yurt dışına bitiren ve bilgi birikimimiz başka ülkelere taşınıyor maalesef.
Öğrenciler açısından bakıldığında da durum daha da vahim. Geleceğin doktorları, mühendisleri, öğretmenleri, hukukçuları yetişecek olan kurumların başında liyakat yerine başka kriterlerle atamanın yapıldığını görüyoruz. Yani meritokrasiye, adalete, hukuka olan inancın temelinden sarsan bir olgu bu. Yani çalışmanın anlamı var mı bu ülkede sorusu gençlerin zihninde adeta yer ediyor. Tabii bu parasailing akademik kurumların prestijini de ciddi şekilde zedeleniyor. İşte dünya sıralamasında tabii o sıralamalar ne kadar doğrudur, yanlıştır tartışılır ama uluslararası işbirliklerinin azalması, o sıralamalarda gerileme, yabancı öğrenci sayısındaki azalma bunun somut göstergeleri bence. Şimdi bunu tabii farklı böyle ne bileyim politik veya sosyolojik bazı düşünürlerin öne attığı kavramlarla da bağlantılayabiliriz. Makalede bunu yapmaya çalışıyorum aslında. İşte Michel Foucault'un güç bilgi kavramını parasailing bağlamında değerlendirdiğimizde aslında bence çok önemli sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani Foucault gücü elinde bulunduranların bilgiyi de şekillendirdiğini, bilgilerin objektif olmadığını, her zaman iktidar ilişkileri içerisinde üretildiğini söyler malum. İşte parasailing aslında tam da bunu yapıyor. Siyasi güç akademik bilgiyi kontrol etmeye ve yönlendirmeye çalışıyor. Veya Hannah Arendt'in kamusal alan teorisi açısından bakıldığında üniversiteler eleştirel düşüncenin, özgür tartışmanın, farklı fikirlerin çarpıştığı kamusal alanlar olmalı ama parasailing bu özgürlüğü ortadan kaldırıyor. Üniversiteleri siyasi araçlara, propaganda merkezlerine dönüştürüyor. Veya Pierre Bourdieu'nun sosyal sermaye kavramı burada önemli. Parasailing akademik sermaye yerine siyasi sosyal sermayeyi ön plana çıkarıyor. Yayın sayısı, atıf sayısı, araştırma kalitesi değil de parti üyeliği, işte siyasi bağlantılar, ideolojik uyum önem kazanıyor. Veya Emile Durkheim'ın anomi kavramı da aslında parasailing'i anlamak için oldukça kritik. Anomi dediğimiz şey toplumsal kuralların, normların çöktüğü durumları ifade ediyor anladığım kadarıyla ve parasailing tam da bunu yaratıyor işte. Akademik normlar çöküyor, liyakat ilkesi ortadan kalkıyor, yerine siyasi sadakat geçiyor. Şimdi bu sorun dediğim gibi sadece Türkiye'de özgü değil bu arada. Gelişmekte olan ülkelerde özellikle bu çok var. Yani pek çok gelişmekte olan ülke akademisi bundan muzdarip. Güney Kore'de benzer uygulamalar var. İşte Lee ve Ruyu'nun araştırmalarında Samsung skandalı üzerinden anlatılan bazı böyle informal ağlar var. Brezilya'da Bolsonaro'nun Cumhurbaşkanlığı döneminde akademik özgürlüklere benzer saldırılar yaşandı. Vietnam'da devlet kontrolü çok güçlü. Kazakistan'da benzer sorunlar var ama Türkiye'deki bence parasailing'in boyutu ve sistematikliği çok daha endişe verici. Çünkü Türkiye bu ülkelerden farklı olarak, saydığımız ülkelerden farklı olarak uzun yıllar nispeten demokratik geleneklere sahip bir ülkeydi. Akademik özgürlük bir zamanlar güçlüydü. Şimdi bu özgürlükler sistematik olarak ortadan kalkıyormuş gibi görüyorum ben. Mesela Kanada'da da siyasi atamalar tartışılıyor ama orada daha çok parlamento üyeliklerine, bürokraside görülüyor. Türkiye'de ise doğrudan akademik kurumların özerkliğine, bilim üretimine bir müdahale söz konusu gibi gözüküyor açık benim açımdan baktığımız zaman. Kaldı ki parasailing'in ekonomik maliyeti de çok yüksek. Yani en kalifiye akademisyenler yurt dışına gittiğinde, uluslararası işbirlikleri azaldığında, araştırma kalitesi düştüğünde, patent sayısı azaldığında tabii uzun vadede ülkenin rekabet gücünü ve inovasyon kapasitesini olumsuz etkiliyor. Teknoloji transferi zorlaşıyor, yabancı yatırımcılar eğitimli iş gücünün kalitesinden şüphe ediyor, startup ekosistemi zayıflıyor ve sonuçta ekonomik büyüme de bundan uzun vadede olumsuz etkilenecektir diye düşünüyorum. Tabii toplumsal güven burada sarsılıyor. Yani insanların eğitim kurumlarının kalitesine olan güvenleri düşüyor.
Bu da tabii sosyal sermayeyi azaltan, toplumsal dayanışmayı zayıflatan ve kutuplaşmayı arttıran bir olgu. Ama tabii bu parasailing karşısında sessiz de kalmayanlar da var açıkçası. Yani bu videoda aslında belki buna karşı bir hani şey gibi görülebilir. Bir en azından farkındalık yaratma çabası olarak görülebilir. Makale daha keza öyle. Hani akademisyenler, öğrenciler, sivil toplum örgütleri çeşitli direniş yöntemlerini geliştirmeye çalışıyorlar ki Boğaziçi'nde yaşananlar da bunun bence en güzel örneği. Sosyal medya kampanyaları, işte akademik dayanışma, uluslararası kamuoyunun belki baskısı, barışçıl protesto yöntemleri olarak bunlar kullanılıyor. Yani uluslararası akademik camia da desteklerini gösteriyor. Ortak bildiriler yayınlıyorlar, işbirlikleri gözden geçiriliyor vesaire. Tabii bu direniş sadece yerel değil, yani küresel bir akademik dayanışma hareketi haline gelmesi lazım. Dünyanın dört bir yanında akademisyenlerin hakikaten bu farklı ülkelerdeki bu olgulara karşı destek vermesi lazım. Bu yapılıyor ama yeterli midir tartışılır tabii ki. Yani sonuç olarak da şunu söyleyeyim. Hani biraz karamsar bir tablo paylaştım maalesef ve Türk yüksek öğreniminde yaşanan o parasailing olgusunun endişe verici boyutlarda olduğunu söyledim ama bence yine de umudumuzu kaybetmememiz lazım. Çünkü tarih bize gösteriyor ki bilim ve akademik özgürlük her zaman siyasi baskılara karşı direnç göstermiş. Yani Galileo'dan işte Einstein'a pek çok bilim insanı siyasi ve farklı baskılara rağmen, bazen dini baskılara rağmen mesela Orta Çağ Avrupa'sında gerçeği arama mücadelesini sürdürmüş. Ki bu mücadelede bence hepimizin sorumluluğu var. O yüzden de sizden ricam bu videoyu paylaşırsanız, yorum yaparsanız hani parasailing'e karşı farkındalık yaratmaya katkıda bulunursunuz diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi konuşmanın başında da ortasında da söyledim. Bugün üniversitede yaşanan sorunlar yarın hastanelerde, mahkemelerde, okullarda, teknoloji şirketlerinde karşımıza çıkacak. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype atmayı, yorumlarınızı yazmayı, kanala abone olmayı, hatta belki de üye olmayı unutmayın. Parasailing konusundaki deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Akademik özgürlük için mücadele eden herkese destek verelim bu şekilde. Biliyorsunuz kanalın gelirlerini de Darüşşafaka Eğitim Kurumu'na geldikçe paylaşıyorum. Kitabımın da gelirini olduğu gibi daha önce dediğim gibi burada onu da söyleyeyim. Dekontunu da paylaşacağım kitabın geliri çünkü çok daha yüksek bir gün olacak herhalde ama en azından kanal gelirleri çok o kadar yüksek değil, YouTube gelirleri. Paylaşacağım tabii ki. Daha önce kanalın, pardon özür dilerim, kitabın gelirleri henüz benimle paylaşılmadığı için yani kontratımıza göre sözleşmeyle yayın eviyle 6 ay sonra veriliyor. Belki daha evvelden kitap yayınlamış olanlar bunu biliyordur. Ama paylaşıyorum elimden geldiğince kanalın gelirlerini şu an için. Bilim ve özgür düşüncenin zaferini kutlayacağımız günlere inanarak diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.